Evet, hisse yatırımı yapanları da biraz sevindirelim. Sonra biz kendimiz kriptoya döneriz. En son KAREL 981 TL'yi kırdı ve gerçekten güçlü şekilde kırdı. Bıraktı, süzülümlerle düzeltme yapıyor. Ben artık buradan Karel'in tekrar alınıp tavanlarına devam edeceğini düşünüyorum. Hala hedefim burada bir tavan kitledik. Bir düzeltme yapıyor. Şimdi artık 11, 13 ve en sonda 15'e kadar bir kar alımı yapılıp KAREL birazcık bırakılabilir ama şu anda gayet iyi. Şöyle yapacağız bunda da. Dipleri sayacağız arkadaşlar. Tamam, dipleri sayacağız. Pozisyonu sabit tutacağız ve bu dipleri takip edeceğiz. Ne zaman ki bir break yedi dip başına, şu dibe ne zaman break yedi pozisyonu terk edeceğiz. Başka maçlara bakacağız. Tamam mı? Yani yukarı doğru özellikle bakın 750 TL'lere kadar tutabileceğimiz bir hisse. Tepeler birbirinin üzerine kırarak gidiyor. En güçlü direnç alanımız bir break of kırılıyor ve daha sonra break of structure vererek bir devam ediyor. Tamam mı? Bunun dibi artık şu alan ve bundan sonra bir tepe yapıyor. Burada bir order bloğum var. Burada bir pullback, bir breakout bekledikten sonra şu şablondan tekrar bir long pozisyonu yaparak zararımızı geri alabiliriz. Tabii ki 44.6'dan bir dirence maruz kaldı. Piyasa burayı aşamadı. Bu bizim için avantaj olacak. Çünkü bunun aşamaması ve buradan satışlarla beraber şu alt bölgedeki gap'ı doldurup şuradaki gap'ı doldurmasıyla 4 saatlikte bu. Bunu 15 dakikaya alacağız. 41.56'nın altı 41'e kadar alınıp en yüksek tepenin dip bölgesinde bir blok hazırlayıp bu bloğun altına stopumuzu koyup pozisyonu esneteceğiz. Çünkü pozisyon kaliteli pozisyonlar, dip seviyelerine yakın pozisyonlar bu harekette itki düzeltme halinde yapacak.
BİM'i takip ediyorduk hocam. Ben BİM'i takip ettim bir ara ama.
Şimdi bakın burada tamamen farklı bir şablon var. Şimdi Pınar et ürünlerinde, yani Petum'da bu önceden 3 hissenin daha farklı bir teknik görünüm var. Nasıl bir teknik görünüm var? Bir break of structure shift kırılmamış. Yani en yüksek zirve tepemiz 13.22'ler henüz kırılmamış. Fiyat 11.67'den iki defa dip aldıktan sonra bu dip bir tane neyi oluşturmuş? Change of character oluşturmuş. Mirror trendi. Bu mirror trendin güncelliğini yitirdi diyebilmemiz için dip oluşturan trendin tepe noktasının kırılması ve bunun strong, yani güçlü bir kırılım olması gerekiyor. Bu güçlü, güçlü kırılım burada mevcut. Şimdi şuradaki break of structure'ları kırarak işlem alıyoruz. Ama biz burada artık ne yapacağız? Burada bir daha dip oluşturduğu için ve bu dip de strong kırıldığı, güçlü kırıldığı için yani 1, 2, 3, değil mi? Şöyle hareket, şöyle bir hareket. Statik olması gerekmiyor. Burada bu şekilde oluşmuş. Önemli değil. Ama işi görün diye. En düşük dibin veya bir dibin tepesinin kırılması change of character'i verir. Yani şurası bizim neyimiz? Change of character'imiz burada. Şurada olduğu gibi. Change of character. Değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapıyor?
Evet hocam.
Strong, güçlü kırıyor. Neyi bekliyoruz? Imbalance'ın dolmasını bekliyoruz. Burada imbalance dolmuş mu? Henüz dolmamış. Bu gap boşluğuna dolmasıyla ne yapacağız biz peki? Buradan longlayacağız. Tamam mı? Buradan longlayacağız. Ve stop'u nereye koyacağız? Bu sefer işleme girdiğimiz tepenin, iki, işleme girdiğimiz bölgenin veya gireceğimiz bölgenin bir önceki order bloğunun tamamen inisiyatif alınarak tıraşlanmış hali. Yani tolere edilerek bırakılmış halinin altına stopumuzu koyacağız. Pınar etünleri de bize kazandıracak. Evet.
Bir gorilin mi söylemesi gerekiyordu? Evet. Abone ol, bildirimleri aç. Artık güçlünün yanında ol.
Tümo Motor ve Traktör Sanayi 4 Ağustos'tan beri 136 ile 125 arasında akümüle oluyor ve gerekli likiditeyi topluyor. Üst tarafa 136.4'e bir direnç bölgesi koyacağız. Bu bölgenin kırılması ve bunun bölgenin güçlü kırılması bize ne imkanı sunacak? Bir işleme giriş imkanı sunacak. Bu işlemde mutlak ama mutlak bir stop seviyeniz ya bu altta olacak ya da tamamen. Ama girişi yani 136 kırılır kırılmaz nerede olursa olsun, kapanış nerede gelirse gelsin şu bloğun altına koyacağız değil mi? Veya en kötü nedir? Mirror'ı tıraşlayıcı. Mirror'a bakacağız. Ha diyeceğiz ki hani burada stop koyalım değil mi? Stopumuzu buraya koyalım. Ama istisnai bu tarafa bir stop koymak olacak. Ama bir pullback yaparsa, pullback'le girersek o zaman pullback'in işleme girişin bir önceki blok alanına, şu alana toleranslı koyarız. Çünkü zaten buraya stop koymam benim mirror trendimi takip etmeme yetiyor.
Ben tutuyorum.
Tamam. Kısa kısa şey yapalım. Şu hisseleri de bitireyim. Tamam mı? Şimdi Türk Telekom yükselişe devam edecek gibi bana geliyor. Ben bu hafta şu alt bölgeler 96.05'ten en son satışları şu satışın bir CICD toparlanmasıyla, yani bu satışı bekleyeceğim. Dipleri bekleyeceğim. Bu diplerin üzerindeki diplerden bir itki yukarı çıktı, bir geri çekilme gerçekleştiğinde pozisyona girilip şimdi CICD diyeceğim. Yani siz CICD bekleyeceksiniz. Tamam mı? CICD bekleyince buradan artık long pozisyonu stop nereye? Hemen bloğumuzun altına bir stop koyarak pozisyona dahil olacağız. Piyasa yukarı sünüyor zaten. Yukarı yukarı devam ediyor. 120-130 dolarlar, bir 113 dolarlar ve yukarısı bizim için hedef. Şimdi Oyak Çimento arkadaşlar yükselişine devam edecek. Bizim şöyle bir 1, 2, 3, 4, şurayı saymaya gerek yok. 5, 6 sıkışan bir üçgenden fırlayan fiyat görüyoruz. 25.02'lerde Break of Structure Shift'i Gerçekleştirmiş ve pullback'ini vermiş. Artık burası işleme girmek için olgunlaşmış, tamam mı? Stop seviyemiz neresi olacak? En yüksek tepenin dip bölgesi şu bölgeye bir stop seviyesi çekerek pozisyona dahil olacağız. Hızlı hızlı anlatıyorum. Şimdi Ülker. Aynı şekilde Ülker'de birbirinin üzerine tepeler koyarak ilerleyen bir enstrümandan bahsediyoruz. İtki düzeltme, itki yapmış, pullback yapmış. Artık burada CISD oluşturma ihtimali söz konusu. Burada kapanış gelmezse, yukarıdan şu sarı alanın üstünde kapanış gelmezse, itki ve breaklere devam ederse bu breaklerin sonlanmasını bekleyeceğiz. Ve sonlanınca ben şu dibin kırılacağını düşünmüyorum. En kötü ihtimal buradan bir long pozisyonuyla Ülker'e de dahil olarak işlemimizi alacağız. Çemtaş, evet. Çemtaş Çelik Makine Sanayi. Statik bir teknik görünüm var. 1, 2, 3, 4. 2 düzeltme ABC hareketini yapıyor. 5 dalgayla 3 tam edit tam çevrimi tamamlanmış. İstisnai şu gelen dibin, tamam mı? Tepe noktası neresi? Break of Structure'ın burası. Bu dibin de tepesi burası. Change of, yani şu alan benim için işleme girilecek kallafi alan. Tetik alan burası. Piyasa ne zaman ki buradan bir kapanış yaptı, buraya bir yükseldi. Altına stopu çekiyorsun ve karını açıyorsun ve pozisyonu izlemeye devam ediyorsun. Zaten hani çizgimiz belli. Trend çiziyoruz. Trendimizi çiziyoruz. Klasik anlayanlar da burada şey yapabilirler. Evet. <clears throat> Evet değerli dostlar, bir canlı yayının sonuna geldik. Umarım sizin için de verimli ve faydalı olmuştur. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Ciao ciao. Bye bye.
Bir gorilin mi söylemesi gerekiyordu? Evet. Abone ol, bildirimleri aç. Artık güçlünün yanında ol.